Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililer arasındaki ayrılıkları, kavgaları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Bu kağıdı ayırmadığınız sürece yanınızda aranızda hiçbir kavga, problem, soğukluk ve sıkıntı kalmayacaktır. 20-25 gün içinde sonucunu görürsünüz. Eğer ki sonuç göremezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.